Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Önümde yine bir koli. Hediyelere bayağı bir alışmıştık biliyorsunuz ve bir firma bize hediye olarak koli göndermiş. Biz de teşekkür babında böyle bir video çekip nasıl bir firmadır, kimdir, nedir bunlardan bahsetmek istedik. Ve bunu yapmak isterken ki canlanan en büyük duygular da milli duygular olduğunu hemen söylemek istiyorum. Neden? CALDİNİ, çünkü bu bir yerli firma ve bu firmadan bahsedeceğim size şimdi. Şu tuş kilidini aç Emirkan. Arkadaşlar, CALDİNİ firması, ben ilk dükkanı açarken Eşref Alganus'tan bana CALDİNİ ile alakalı bayağı bir şeyler göndermişti. Hatta şurada kalemliği hala duruyor. Şu görmüş olduğunuz kalemlik. Yine onlardan gelmişti. Ondan sonra devamında yine burada bayağı bir şu şekilde sıvı contaları falan zaten vardı. Ve Arslan Usta'ya bu hediye az gelir, bir şeyler daha gönderelim demişler. Pekala, CALDİNİ Kimya kim, nedir, ne zaman kurulmuş, bunlardan bahsettikten sonra ne göndermişler? Bunları da sırasıyla buraya dizmek istiyorum. CALDİNİ Kimya arkadaşlar 2011 yılında Gebze Pelitliköy'de faaliyetine başlamış ve günümüzde hala bu faaliyeti sürdürmekte. Aerosol sprey üreticisidir. Kendi tenekelerini kendisi üretirmiş. Türkiye'de üreten tek firmaymış bu arada. Kendi boyasını kendi üreten, aerosol boya üretimi yaparak Türkiye ilklerinden olmuşlardır. Otomotiv sektöründe 380 adeti aşan ürün çeşitliliğine sahiptir. Aynı zamanda 60'tan fazla markanın üretim partnerliğini yapmaktadır. Üretim partnerliği de ne oluyor? Fason üretim. Yani Ahmet balata spreyi gidiyor. Diyor ki Caldini'ye, bana balata spreyi üret. CALDİNİ de onlara, onların kendi markalarıyla balata spreyi üretiyor. Tıpkı Tekstar firmasının Ate'ye balata ürettirdiği gibi ya da Ate'ye farklı ürünler yaptırdığı gibi arkadaşlar. İşte Proflo'yu Vestel üretiyor falan gibi böyle karışık olaylar var ya, işte fason çalışan bir firma ve bize neler göndermişler. Bunları şu şekilde şuraya tek tek çıkartıp dizmek istiyorum ve birlikte bakalım ne tarz ürünleri varmış, ne işe yarıyormuş, gerçekten işimize yarayacak mı? Fiyat aralıklarını ben bilmiyorum. Sayfanın zaten mail adresini ve ürün bilgi sayfasını videonun açıklamalar kısmında paylaşacağım. İlgisini çekenler olursa eğer oradan da ulaşabilirler diye düşünüyorum. Yani firma iletişim bilgileri falan hepsi orada olacak. Öncelikle şöyle el ve cilt dezenfektanı göndermişler ki bugünlerde en çok ihtiyacımız olan malzemelerden bir tanesi. Şöyle şuraya dizmeye başlayacağım. Ben bir de ikincisi var. Aynı dezenfektanın. Kargoda bir tanesi biraz dökülmüştü hatta diye hatırlıyorum.
Devamında şöyle bir sıvı contaya benziyor. Hemen okuyalım. RTV siyah sıvı conta artı 300 eksi 60 derecede kullanılabiliyormuş. Motor toplarken şanzımanda ve diferansiyelde gönül rahatlığıyla kullanabiliyormuşuz arkadaşlar. Bunu da şuraya koyalım. İkincisi yine aynı conta, yine aynı siyahı. Tekrar okumayacağım. Üçüncümüz bu sefer aynı contanın grisi, özellik olarak da gördüğüm kadarıyla aynı ve aynı noktalarda kullanılıyor. Çoğunuzun aklında şöyle soru işaretleri de var biliyorum. Sıvı contalarda işte siyahı var, grisi var, kırmızısı var, beyazı var. Şimdi sıvı conta var, bir de silikon var arkadaşlar. Bunları birbiriyle karıştırmamak gerekiyor. Bakın birisi gri, birisi siyah. İkisinin de kullanma noktaları birebir aynı. Sadece renkleri fark ediyor. Ben bildiğim kadarıyla eğer ki farklı özellikleri de varsa ve bu konuyu daha iyi bilenler varsa yorumlar kısmında bilgimize bilgi ekleyebilir, bizimle paylaşabilir. Benim bildiğim kadarıyla bir sıvı conta muhabbetimiz var. Bir de silikon conta var. Silikon conta farklı plastikte, far camında falan kullanılıyor. Şöyle bir otomatik RTV gri sıvı conta. Bu sıvı contanın aynısı. Otomatik dediği şöyle. Şurada bir kilidi var. Kilidini kırıyoruz. Şurada açma kapama. Yani şunu çevirdiğimiz zaman buradaki şu pedal doluyor. Buna bastığımız zaman ucundan çıkmaya başlıyor. Çok kullanışlı. Ben şöyle söyleyeyim, açık konuşacağım. Yani reklam konusunda da gelince kesinlikle bu bir ücretli reklam değil arkadaşlar. Evet, kabul ediyorum, bu bir reklam. Bizim ülkemizin malı, ülkemizin ürünü. Türk malı olduğu için herhangi bir reklam ücreti kesinlikle alınmamıştır. Böyle bir şey söz konusu değildir. Ben yurt dışında çalışırken Victor Reinz'in bu gibi ürünlerini çoğunlukla kullanıyordum ve hep şunu söylüyor. Geldim ülkemize geldiğimizde ve önceki çalıştığım iş yerinde gelen giden bir sürü malzemeciye bu konuyu sordum. Ya işte tüplü olan yok mu basmalı diye sormuştum ki CALDİNİ üretmiş, bu benim için gerçekten bir gurur var bizde. İçini açıyorsunuz, şunu söküyorsunuz. İçeride sacı var. Orayı deldikten sonra kullanıp sıktıktan sonra şu kapağı güzelce kapatıp bir kenara koyuyorsunuz. İnanın bana uzun süre donmadan, yani dibine kadar bitirene kadar bunu kullanabiliyorsunuz ki şöyle söyleyeyim, Eşref Usta'nın gönderdikleri bende hala duruyor. Bir tanesini hala açmadım. Hatta ve hatta bu sıvı contalardan Hediye edebilirim çünkü sebebi şu. Ben zaten çok az kullanan biriyim. Çok az kullandığım için de ne olacak? 2 sene 3 sene bunlar beklerse büyük ihtimal bozulacak. Bozulmasındansa eşe, dosta, isteyene, gelene, uğrayana, gerçekten işine yarayacak birine ya da birilerine hediye edebilirim arkadaşlar. Problem yok çünkü ziyan olmasındansa hediye etmek doğru olacaktır. Şimdi bunlar aynı mı ona bakalım. Gri, gri, siyah, siyah. 4 tane bundan, 4 tane bundan göndermiş CALDİNİ bize. Devam ediyoruz. Şöyle bir şeyimiz var. Bu neymiş? Portakal sıvı conta. Nerede kullanılıyormuş? Ona bakalım. Yani şöyle söyleyeyim. Ben zaten biliyorum. Conta olmayan, atıyorum egzantrik kapağı. Ya da ne bileyim krangı kapattığımız alt kapak. Orada conta olmayan kısımlarda, çok hassas olan kısımlarda bunu kullanabiliyoruz. Önceden şellak olarak kullandığımız kısımlarda bunu şellağın yerine kullanabiliyoruz arkadaşlar. CALDİNİ portakal sıvı conta. Kaplamasız ve sert flanş bağlantılarının yalıtımı için uygundur. 0,25 mm'ye kadar boşlukları doldurmaktadır. Conta yüzeylerinde kılcal, çatlak, deformasyon ve boşlukları doldurur. 0,25 mm'ye kadar dar conta alanlarında -55 artı 200 dereceye kadar termal toleransla sahip üstün mühendislik contasıdır. Mevcut katı contaların yerini tutmamaktadır diyor. Yani açık açık yazmış adam. Çıkartılması kolaydır, çok üstün kimyasal dayanıklılığa sahiptir demiş. Kullanım talimatı: kullanmadan önce ambalajı çalkalayın. Uygulama yüzeyini kuru ve temiz olmalıdır. Damlama ucunu kesin. Ürünü conta alanlarına düzgün ve boşluk kalmayacak şekilde uygulayıp flanşı ve parçaları birbirlerine her iki yüzeye uygulayarak parçaları birleştirin demiş. Yani şurada da göstermiş mesela diferansiyel toplarken kullanılmış, şanzıman toplarken kullanılabilir. Yani birçok yerde kullanılabilir. 200 dereceye kadar dayanıklı olan. Şöyle bir sürü kalem göndermişler bize. Onları da çıkartalım. Söylediğim gibi tekrar ediyorum. Yerli malı yurdun malı. Milli markamız. Ve bundan dolayı da böyle bir şeyin videosunu çekip sizlerle paylaşmaktan Gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Ve yine tekrar ediyorum, bazı ürünleri gelen müşterilerimiz veya ustalarımız fark etmez, onlarla paylaşıp o arkadaşlarıma da hediye edeceğim. Peşin peşin söylüyorum. Geldiğiniz zaman benden böyle bir şey talep edebilirsiniz. Eğer hali hazırda hala kalmışsa sizlerle bunu paylaşırım. Motor temizleme spreyi. Engine Clear Spray demiş. Yani direkt motoru temizleyen ve güzel kokulu olduğunu düşünüyorum. Temizlik spreyi. Onu da şuraya koyayım arkasına. Aynı üründen değil. Bu fren balata ve parça temizleme spreyi. Gördüğünüz gibi. Bakın. Brake ve clutch cleaner spray. Clutch dediği de arkadaşlar brake, fren, clutch, debriyaj. Yani debriyaj balata sistemi. Debriyaj balatası değiştirirken orada da kullanabiliyoruz. Bu da aynı ürünün ikincisi. Bazılarının kapakları açılmış. Şu neymiş ona da bakalım. Kontak temizleme spreyi. Gördüğünüz gibi elektronik parçalarda ve alanlarda kullanabiliyoruz. Oksitlenmeyi, korozyonu temizliyor. Bu şeffaf sıvı gres. Çok faydalı bir şey arkadaşlar. Çoğu yerde kullanıyorum ben. Sizlere de tavsiye ederim. Özellikle kapı menteşelerinde falan çok güzel oluyor. Bu neymiş? Silikon sprey. Silikon sprey de arkadaşlar araçlarımızın sunrooflarında veya kapı fitilleri, atıyorum siz kasisten geçerken kapı fitili böyle garç kurç garç kurç ses yapıyor. Gıcırtı sesi geliyorsa bunu uyguluyorsunuz, üstünden hafif bir bezle geçerek kabasını alarak o lastiği yumuşatıyor ve kayganlık sağladığı için de o sesten öylelikle kurtulmuş oluyorsunuz. Pas sökücü sprey. Şurada şöyle kamışı da var. Bir tane de pas sökücü spreyimiz var. Bayağı bir şeyler göndermişler sağ olsunlar. Şurada buna benzer yine bir şey var. Ona da hemen şu kapağını kapatalım. Ve bakalım pas sökücü sprey yine en çok pas sökücü sprey kullandığımızı tahmin edebilmişler. Ayrıyeten teşekkür ediyorum. Şöyle çevirelim. Usta sen de reklama başladın diyen arkadaşlar çoğunlukta, sıkıntı yok. Evet, reklam yapıyoruz. Fakat reklam karşılığında herhangi bir talebimiz yok. Gelen ürünleri de arkadaşlar arzulayanlarla, isteyenlerle paylaşmaya hazırız. Onu da söyleyeyim. Bu da klima sprey diyecektim ama değil. Lastik tamir kiti. Lastik tamir kiti şöyle arkadaşlar, nasıl tek seferlik lastiğiniz inikse dahi hatırladığım kadarıyla lastiğiniz inik, çivi batmış. Çiviyi çıkarın veya çıkarmayın. Çok önemli değil diye biliyorum. İçine sıkıyorsunuz ve bir hava oluşturuyor. Hava bazen yetersiz kalabiliyor. Hava takviye etmeniz gerekiyor. Tek seferlik lastik tamir kiti bir tane göndermişler. Devamında Şu neymiş? Bu da herhalde yine C40 Caldini'nin üretmiş olduğu çok amaçlı bakım spreyi. Yani şöyle söyleyeyim size. Pas sökücü sprey ile aynı mantıkta olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir marka daha var 40'la biten. O markaya benzemiş biraz. Olsun. Yani herkes yapıyor, biz niye yapmayalım? Aynısından bir tane daha çok amaçlı. Bu da çok işimize yarayacak. Ve devamında CALDİNİ kargoda biraz ezilmiş. Allah'tan ki patlamamış. Stop Leak radyatör. Radyatör çatlak giderici. Şimdi radyatör çatlak giderici, evet ben bu markanın şu anda videosunu çekiyorum ama şu da bir gerçek ki beni tanıyanlar, bilenler biliyor. Mecbur kalmadığımız sürece, çok zor durumda kalmadığımız sürece bunu ben önermiyorum ve kullanmıyorum arkadaşlar. Yani şöyle, çatlak olan yeri tıkarken başka yerleri de tıkayabiliyor. Bu isterse en kaliteli markanın ürünü olsun. CALDİNİ olup olmaması hiç önemli değil. Söyleyeyim. Lifter temizleyici demiş. Bunun nasıl uygulandığını merak ettim. Çünkü böyle bir ürünü ilk defa görüyorum. Motor içerisinde yağ kanallarını temizleyerek hidrolik sübap iticiler lifter içerisine yağın tam dolmasını sağlar ve dolayısıyla çalışma sesini azaltır. Yani içerideki kalan o kılcal kurumlar var ya arkadaşlar. Onları temizlediğini söylüyor. Lifterlerin zaten bozulma sebepleri de bunlardır. Lifterin içindeki ince kanallardan geçemediği zaman lifter tam olarak dolamaz ve ses yapmaya başlar. Engine Flush, motor içi temizleyici. Yani bununla şu ikisi aslında hani neredeyse aynı ürün diyebilirim bence. Benim fikrim öyle. Fakat kullanılmasında fayda olan ürünler. Diğer markaları kullanmaktansa kendi yerli markamız Caldini'yi kullanmayı sizlere tavsiye ediyorum. Bu radyatör temizleyici, bu çok faydalı bir şey arkadaşlar. Yani bu hararet sorunu yaşayan araçlarda kullanılabilecek. Ondan da ziyade yağ soğutucusu patlamıştır, yağ su karışmıştır veya conta yakmıştır, yağ su karışmıştır. Bir sebepten dolayı su sistemine, soğutma suyu sistemine yağ veya herhangi bir yabancı madde karıştıysa veya çok aşırı derecede çamurlu pis ise bu ürünü gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Devamında bir tane de şöyle bir yapıştırıcı kitimiz var. MDF kiti, aktivatör 2K demiş.
Devamında burada bir sürü kalem var. Dediğim gibi gelen arkadaşlara bu kalemleri de hediye edeceğim. Caldini'den bizlere, hepimize, tamirhane ailesine hediye olarak kabul ettim. Sizlerin adına da hediye olarak kabul ettim. Yalnız gelip de usta bana şu ürünü ver demesin kimse. Çünkü fazla olan ürünlerden sizlerle paylaşacağım. Bunu söylüyorum zaten. Ve gerçekten çok makbule geçti. Ve gerçekten şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben uzun yıllar Rusya'da yaşadığım için Türkiye'de neler oldu neler bitti çok fazla hakim değilim. Yani bazı şeyleri gördüğüm zaman vay hadi ya gerçekten biz yani bu teknolojiyi de Türkiye olarak yakalayabildik mi diyebiliyorum. Ve Caldini'nin de bu şekilde detaylı ürün yelpazesinin olması ki inanıyorum ki daha da geniş bir yelpazesi var. Keşke onu da paylaşmış olsalardı bizimle diyeceğim. Daha da mutlu olur ve hepsini tek tek çekerdik. Şurada şöyle gördüğünüz gibi hepsini şu şekilde çekeyim. Ve hep birlikte Caldini firmasına teşekkür edelim. Söylediğim gibi Caldini firmasının internet sayfasının linkini de bu videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar. Caldini firmasına tamirhane ailesi olarak çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım bazı ustalarımıza ışık tutarız. Daha çok yerli ürünleri kullanmaya yönlendirebiliriz. Umarım faydamız olur. Öyle söyleyeyim. Yani tekrar üstüne basarak söylemek istiyorum ki herhangi bir ücretli bir tanıtım, reklam değil bu. Sadece yapmak istediğimiz için ve bizlerden rica ettikleri için böyle bir şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz şeylerde gerçekten kaliteli ve başarılı olduğunu inandığım ürünleri zaten sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu ürünleri ben çoğunu kullandım. Öncesinde balata spreyini de kullandım. Sıvı contasını hala kullanıyorum. Az önceki gösterdiğim sıvı conta bakın. Bitti, bitmek üzere. Çok az bir şey kalmış. Şu şekilde hala kullanıyorum. Açık. Gördüğünüz gibi. Kullandım, test ettim. Beğendiğim için bunun sizlere önermekte herhangi bir mahsur görmediğim için de sizlere önerdim, öneriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Uzun bir video oldu. Bu arada usta nefes nefese kalıyorsun diyenler var. Biliyorum arkadaşlar, inanın bana konuşurken bile insan yorulabiliyor. Çünkü acaba şurada yanlış bir şey söyler miyim? Acaba ki bu şekilde düşünmeme rağmen ve dikkat etmeme rağmen çoğu zaman yanlış kelime de kullanmış olabiliyorum ki sizler sağ olun bunu anlayışla karşılıyorsunuz. Bu konuyla alakalı herhangi bir tepki almıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyorum. Tamirhane kanalı büyümeye devam ediyor.
Ve daha iyi, daha kaliteli bilgiler paylaşmaya devam edecek. Bir şey daha sizlere iletmek istiyorum. Kanalımızda 100 bin aboneyi yukarı geçtik. Şu anda 100 bin, 110 binde falanız. Videolarımız daha uzun gelecek mümkün olduğunca. Yani öyle 2 dakikalık, 3 dakikalık kısa anlattım üstünden geçtiğim videolar pek olmayacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.